Size selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karakterim yok. Neden? Çünkü herkesin tanıdığı Nisa'nın hesabına giriyoruz. Beren Yet.
Evet.
Evet bakalım şimdi ona sormam bile onu da göremiyoruz.
Beni de göremiyorlar. Dur karala karala.
Konfet Karalamayacağım. Böyle yapacağım. Arkadaşlar şimdi ben
Ya oğlum hesabına girerler.
tamam. Arkadaşlar şimdi bir durdurup geliyorum.
Arkadaşlar biz e-postayı şimdi bulamadık. Bulmaya çalışacağız. Siz de o ara durdurup yemeklerinizi yiyin. Sonra gelin. Bay bay. Evet arkadaşlar. Şimdi biz şifreyi öğrendik. Ve şimdi şifreyi yazıp hesaba girince videoyu başlatacağız. Acaba ne olacak?
Evet arkadaşlar şimdi onu söyleyeyim. Annem şey yapmama izin vermedi. Nisa'nın hesabına girmeme izin vermedi. O yüzden giremiyoruz ama başkalarının.
Arkadaşlar.
Mesela Özgü ile Maya'nın o neydi lan?
Dur dur. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi dur bir. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Bakalım. Belki şey olabilir. Ne de bileyim. Mesela Felix'in hesabına girmeye çalışabiliriz.
<gasps> Arkadaşlar bunu Felix'i görürse ne olacak? <laughs>
Hadi başlayalım. Video başlayacağım.
Evet arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi dedik ya Elif Sumuz dedi ki bir şey diyeceğim. Benim bir arkadaşım vardı da onun hesabına belki geçiş yapabiliriz dedi.
Ben biliyorum.
Şimdi bakalım Asil
Ya gösterme.
Mavi sanırım. Asil Mavi.
Ya söyleme. Ya.
<laughs> Tamam.
Gösterme.
Arkadaşlar yazıp geliyoruz.
<laughs> Hayır.
Hoşçakalın. Bu arada arkadaşlar şuraya <laughs> triplendi. Şuna triplendi. Arkadaşının hesabı çalınırsa ben ne yaparım diye. Evet şimdi durup geliyorum. <laughs> Evet arkadaşlar bir saatin uğraşından sonra girebildik. Çünkü sanırım yanlış söyledi.
Ben yanlış şifreyi söyledim.
<laughs> Yanlış söyledi. Bir saatin sonunda söylesiz ama direkt yani durdurduğumuz için direkt siz evet hesap.
Geldik. Bu ne?
Bu ne lan?
Bu ne?
Kanka bu nasıl bir hesap?
Asya 3.
Asya YT 3 yaşında bir de. Kanka ben 5 yaşında zannettim.
Berbat edelim mi?
Ha? Evet arkadaşlar buraya girdim. Şimdi bir dakika bu hesabı ben içine dedim yani. Kanka bu nasıl bir hesap?
Bilmiyorum. Arkadaşımın hesabı.
Çok kötü.
Gerçekte 10 yaşında.
Abu.
Yeni başladı.
Kıyafeti yok.
Yeni mi başladı? Bak ev alalım. Ev alalım çünkü altın atlı yapmayı düşünüyorum kendisini.
Oha, evi sömürdük.
Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Altın atlı yapma bug'ı yapalım dedim şimdi. <laughs> Sahibi çıldıracak. Bu arada 4 yaşına getirdik onu da. <laughs> Bebe lan bu hesap.
Bir dakika bir şeylerine bakalım, kıyafetlerine.
Kıyafetlerine bakalım bir de. Yok be, güzel değil. Şimdi ben size altın atlının nasıl yapıldığını onu göstereceğim. Çocuğa bir tıklayabilsem. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi güzel oldu. İkisini aynı anda basmamız gerekiyor. Hah, bastım. Çıkıyorsunuz. Yanlış yaptım değil mi? Fotoğrafa basacağız. Arkadaşlar uzun zamandır yapmıyorum cidden. Of. Güzelleşmiş biraz önce, iğrençti. Şimdi aynı anda basıyoruz. Olmadı. Bir daha bulmanız gerekiyor bir de. Hah, şu çıktı.
Selena.
Selam kızlar.
<laughs> Aa, ben yokum. Ben yokum.
Yüzsüz ayıcıklı birine tıkladım. 20 yaşında kendisi. Uy. Aa, yapamadım ya.
Yapamadı çocuk.
Kalın orada siz.
Ya.
Ya arkadaşlar ben yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar yapıp geldim.
<laughs>
Oh my god, kız zenginmiş lan. Bari takip et. Şuraya basıyorduk.
Niye takip ettin?
Heh.
Niye?
Şimdi aşağıdaki şeye basmamız gerekiyor. Heh, bastık. Şimdi şuraya tıklıyoruz.
Oha lan.
İkinci ev seçebiliyoruz.
Oha.
Nerede benim karakterim? Buraya basıyoruz.
Oha.
Çıkıyoruz. Ya ne iş yaptım yine.
Olmadı.
Bir saat uğraşacağız ama.
Arkadaşlar. Ama kız çok tatlı.
Evet, yapıp bir daha geliyorum.
<laughs>
Bu sefer ama durdurmayacağım. Olmadı. Siz de görün benim ne kadar uğraştığımı. O yüzden biraz abone olup beğenseniz. Lütfen ama. Yeni hesap. Ha oldu. Biraz önce çıldırdım ben, biliyor musunuz?
Kızın 7 çarpıcısı 7 gönderisi varmış.
Buraya basıyorduk.
Nasıl yapacağız? Ben bunu hiç yapmadım bu arada.
Aa, yine yanlış yaptım.
<laughs> Arkadaşlar ya.
Arkadaşlar bir de izlemeden yapıyorum.
Çok zor.
İzlemeden yapıyorum.
Ama kız nereye kaçtı lan?
Kız kayboldu.
Ah, biri bulduk.
Ya kızın çirkinliği şaka mı?
Olmadı.
Bu arada bu videoyu...
Bu arada hesabım yeni açıldı.
Anne.
Bu arada izleyenler için teşekkür ederim. Gerçekten beni çok mutlu edersiniz.
Hesap yeni.
Daha bugün kasılar.
Evet.
Nasıl öğrendiğini ben de anlamadım. Çaldım gibi bir şeyler de diyeyim ne derim.
Ne?
Ay çıldıracağım.
Bu arada hesabının kurmasına ben yardım ettim arkadaşlar.
Siz bu arada
Benim de size Asil Mavi kanalım var.
arkadaşlar o sırada siz şeyle konuşun.
Bu arada orada gerçek yüzüm görünüyor. Ay! Bir sürü videoda gerçek yüzlerim görünüyor.
Olamaz. Ay yaptık bunu da.
Ve şeyin de, onun ismi neydi? LUSİYT'nin de gerçek yüzü görünüyor.
Bundan bahsediyordum.
Onun da gerçek yüzü görünüyor.
Evet.
Ve biz böyle aksiyonlu videolar falan çekiyoruz. İzlemeyi unutmayın. Unutabilirsiniz. Ama sorun yok. Evet işte.
Evet arkadaşlar.
Oha lan, altın oldu.
Altın atlı yaptım kızı.
Ne yapıyorsunuz ya?
Ve arkadaşlar 1000 beğenisi oldu.
Ya.
Oğlum bu benim tabletim değil mi? Benim tabletimi niye aldın?
Oha. Ya.
Bu benim tabletim bu.
İyi.
Ya.
Tamam hadi senin hediyem.
Çık.
Tamam hadi sen.
Evet arkadaşlar hesabın
Çık.
Tamam hadi sana hediyem olsun.
sahibi gelince görüyor.
Oha.
Sana hediyem olsun hadi.
Ya yapma. Evet arkadaşlar bir şey yok. Oha lan. Kızı altın atlı yaptık.
Evet arkadaşlar kız altın atlı yaptı. Şimdi çok güzel oldu. Şuraya.
Sürpriz kutusu at. Bu arada arkadaşlar o da YouTuber.
Evet.
Ama altın atlı olduğunu görünce herhalde herkes onu beğenmiş diye çok şey yapacak.
Evet arkadaşlar.
Oha altın atlı oldu kız.
Ama evim sadece altın atlı gözüküyor.
Evin mi?
Şifremize bakalım. Şuradan az kalsın hesabın şifresi gözüküyor.
Al sana.
Ya bana da bana da.
Al sana da para veririm.
Sakız istiyorum. Evet arkadaşlar burada sakız kavgası var.
Al sana para Esma.
Sakız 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 sakız.
Al sana para. Al sana para. Sana da para veririm.
Sakız. Evet arkadaşlar şimdi ikinci hesabımıza geçiş yapıyoruz. Evet arkadaşlar şimdi ben girip geliyorum. Evet arkadaşlar girdik şimdi.
Şey mi? Sadece evin mi altın atlı görünüyor? Kız girince şaşıracaklar.
Ama gitti hesaptan. Hesaba geri girdi bu. Evet şimdiki hesabımız. Arkadaşlar.
Aa, adını LUSİYT koymuş.
Hem de deneme. Acaba yanlışlıkla YouTuber'ın hesabına mı girdik?
Çünkü arkadaşlar bayağı
Kanka seni seviyor. Adına koymuş.
Ama deneme yapmış.
O zaman deniyordur.
Arkadaşlar
Bu senin arkadaşın.
bu deneme LUSİYT. Benim arkadaşım bu.
<laughs>
Kendi arkadaşımın hesabına girdim.
Korktuk. O kadar çirkin.
Bakın. Hesap güzel yapmış. Allah.
Altın atlı olmayı hak ediyor.
<laughs> Ama o kadar parası yok. Petlerine bak. Allah.
<laughs>
<laughs> Konuşamadım. Petlerine bakalım.
Ay canım ya. <laughs>
Ana şunlardan yine. Bunlara bayılıyorum.
Bu ne arkadaşlar? Ben bunu ilk defa görüyorum. Bu ne? Hayatımda ilk defa gördüm.
Sırt çantası bomboş. O yüzden direkten bomboş olsun.
<gasps> Ne yapıyorsun?
<laughs>
Arkadaşlar. Evet, çantasını boşalttı Defne. <laughs> Aa, şimdi söyledim.
Ay gerizekalı. Bu arada 10 dakika olmuş. Bacım. Leaf güncellemesi geçti.
Geçti geçti.
Şimdi arkadaşlar kimin hesabına giriyoruz biliyor musunuz?
Benim.
<laughs> Evet, onun hesabına giriyoruz.
Ben niye öyle dedim? Hayır.
Evet, onun hesabına geçiyoruz. Bye bye.
Dur
Evet arkadaşlar girdik şimdi.
dur dur.
Evet arkadaşlar geldik.
Tamam.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Girdik.
Girdik. Karakterini göstermemi istemedi.
<laughs> Ben zaten buyum arkadaşlar. Bana en son Defne geldi büyü yaptı. Salak.
Arkadaşlar karakteri bir yerden gözüküyor. Bulanlar görsün.
<laughs> Bana büyü yaptı ya. Sucuk.
Baksanıza. Ben hiç görmeyeyim diye.
<laughs>
<laughs> Evet, Aysman hesabına hacker girmiş arkadaşlar.
Evet, en son benim gerçekten botumu neye satmış?
Arkadaşlar normalde Aysman hesabında takas videoları varsa eğer görürsünüz.
Rakuna.
Bayağı fena petleri vardı. Ama satmış. En azından şu iki pet gitmemiş, göstereyim.
Ama gerçekten botumu almış getirmiş.
<laughs> Bir sürü petini vurdu. <laughs> Bak burada daha güzel gözüküyor.
Ya ben bu değilim ama ya.
Biliyorum.
Benim petim pinkcik.
Bende de var. Bende de var ama arkadaşlar bu gerizekalı pink benim aslında, tamam mı? Gitti ne yaptı biliyor musun? Güneş ağacını buna verdi.
Sana verdim çünkü.
Bana ver.
Dedi ki bana lütfen şuna şeyciği ver arkadaşlar dedi. Lütfen dedi, ben de kıramadım. O paylaşımcı kimden geldi acaba?
O gün çünkü benim doğum günüm.
Evet, o da bana bir söz verdi. Ben sana buldogçu alacağım dedi.
Doğum günü 3 ay kaldı lan çocuğum. <laughs>
Yok, o kadar çok değil.
Kasım'da değil mi?
Bilmiyorum.
Evet işte terbiyesizimizin
Ama gördüler ya.
biliyor mu var? Çok tatlı. Evet şimdi arkadaşlar hesabına sıçmış.
Çok güzel. Göremezsin. Kafamın üstüne düştü. Kanka kafam acıyor. Ya sıçtı bana. Bakın götürme. Beni görmüyor.
Kanka sen bu değil misin?
Evet buyum.
O zaman.
Götümde bu. Lan.
Arkadaşlar aslında bunun çantasında bir sürü şey varmış. Ama hesabına giren kişi silmiş hepsini.
Sildi. Yemiş. Bu ki bana şey zarar veriyor.
İnsan kendinden kendine zarar verir mi lan? Tokat atacağım.
Hayır, bana çok atma. Ezdim ki. Ezdim ki. Ezerim ki. Geliyorum. Ezerim ki.
Acıdı mı?
Acıdı. Çok acıdı. Hissetmedim ya. Bak seni bir elimle ezerim. Bak elimdesin. Geliyorum. Elim yok.
Teşekkürler, nasıl kurtulacağım ya? Kaynaktan
Allah'tan o benim şeyim yaptığım karakter değildi ki. Görmedi.
Aa, sen yoksun.
<laughs>
Yine dur. <laughs> Dur bakayım buna binince ne oluyor?
İnsanlar korktu. Lan beni nereden gördü lan?
İsimleri görebiliyorlar.
Ha.
Aha burada da gözükmüyor. Neredesin lan sen?
Vallahi burada. Ana beni döndürüyor lan bu. Beni döndürüyor lan bu.
Kanka nasıl attı lan?
Nasıl attı lan lan?
Arkadaşlar şu an kız videoda olduğunu bilmiyor, biliyor musunuz? Bir dakika bir fotoğraf çekinelim kızla.
Bir dakika. Video oyunu de. Video oyunu de. Göremez ki beni.
Dur lan. Kızı galerime ekleyeceğim lan. Büyür müsün kanka?
Kankam video oyunu de. Ya video oyunu.
Tamam video oynayacağım.
Aa beni video.
Nasıl olan video?
Hayır, bugün kanalım için bir video çekiyoruz.
Video oyunu kaydediyorum diyeyim. Kaydediyorum. Evet kıza bir fotoğraf çekmem gerekiyor.
Hayranlarımızla.
<laughs>
Beni çek beni. Beni çek.
Kanka çok iyi yapamıyorum.
Evet. Bunu topluluğa yapacağım.
Ben ışınladım. Ya benim hesabım bu. Ya kızı paylaş. Ya ne yapıyorsun sen?
Zor lan bu. Kayıp atayım.
Ya bu benim hesabım ya. Hayır. Ya paramı yedin ya. Salak.
Ay,
<gasps> Yüzüme girdi.
konuşamıyorum. Bozuldu tabii.
Ben şimdi büyüyeceğim. Aa, büyümeyeceğim. Ya tamam. Bir dakika kaç ya? Görürler beni şimdi.
Tamam.
Tamam
Kaç takipçisin ona bakalım ben.
Tamam ya beni büyüt. Büyüt beni.
Kanka zaten gördüler yani. Daha neyini görecekler?
Ya bu ben değilim ama bu çok çirkin.
Biliyorum. Kanka 0 kişi takip ediyor musun? Beni takip edeceksin hani.
Ana. 16 takipçi olmuşum.
Ben seni takip ediyorum. Et beni hemen.
Ya. Rol ettirme.
<laughs> Direkt çıktı. Neydi lan benim şifrem?
7 4 7 4 5.
<laughs> Kendi şifremi unuttum.
Ben biliyorum sen bilmiyorsun.
Ben seninkini hatırlıyorum.
Ne?
Hesabım 24 takipçiye ulaşmışım lan daha.
Oha.
Nasıl?
Bu ne kim? Bunlar kim? Açıkla.
Arkadaşlarım.
Ben sizi hiç görmedim.
Bunu hepsini ben gönderiyorum. Bunu kanka akışta paylaşalım lan. Bu arada topluluğu gerçekten takip etmeyi unutmayın. Queen Beren'i çektim buradan. İngadi alıyorum.
Aa, orada ben de vardım.
Parkur yapıyordu.
Ben orada piyano çalmıştım. Nasıl çaldım ama herkes benim dibime toplandı.
Yok o parkur değil, başka bir parkur. Nisa ben Queen Beren yapmıştık. Bir de benim yedek hesap.
Ya beni büyüt artık ya.
Kanka hesabı nasıl sıçmış gerçekten. Lan Beren mi oynadı? Oynamadı.
Ya kanka. Ya ben çok çirkin şu an şeydeyim. Arkadaşlar görün artık beni. Nasıl gördü lan beni? Ya hayır ya. Tamam da. Tamam da. Ya tamam da. Ver.
Arkadaşlar böyle arkadaş olmak istemiyorum. Ama aynı sende var.
İstemiyorum ben vermek. Hayır.
Vermez ki şalaka.
Ya.
Yani.
Öf, senin büyüğünü görsünler yemin ederim.
Ya ben bu değilim ama ya.
Sen nesin o zaman?
Bana şöyle. Bana şöyle.
Bak hala büyük.
Ben buyum bu. Heh, tamam. Göster arkadaşlar. Çok hızlı değilmiş. Göster arkadaşlar. Nasıl arkadaşlar?
Bu zırhı bir gün beleş almayı da göstereceğim. Ama arkadaşlar şimdi kendi hesabıma geçiş yapıp videoyu kapatacağım.
Bye bye.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. <laughs> Videomuz bu kadardı. Hoşça. En son tokatlıyordum lan ben seni.
Ya yapma.
Hoşça kalın.